Evet, merhabalar arkadaşlar. Çiçek Kampüs'e tekrar hoş geldiniz. Ben İsmail Hocanız. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Çokgenler dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çokgenlerde düzgün çokgenler kısmına geçmiştik. Düzgün çokgenleri bir kısmını hallettik. Diğer özellikleriyle tekrar beraberiz. Düzgün çokgenimizin bir diğer özelliği, çokgenimizin eğer kenar sayısı çift ise, dörtgen, altıgen, sekizgen, ongen gibi karşılıklı kenarlar kendi aralarında birbirine paralel olacak. Karşılıklı kenarlarımız birbirine paralel. Bura buraya paralelse burada buraya paralel. Ekstra burada bir şey daha söyleyeceğiz. Ee, misal herhangi bir çokgende üç tane kenarı birleştiren bir köşegen çizdiğimiz zaman, mesela bir kenar, iki kenar, üç kenar. üç kenarı birleştiren bir köşegen çizdiğim zaman bu köşegen ortadaki bir, iki, üç tane köşe çizmiştik, kenarı birleştirmiştik. Bu ortadakine paralel oluyor. Misal bu şekil değil de ben şu şekil çizmiş olsaydım, şurayı bir temizleyelim. Buradan bir, iki, üç tane kenarı birleştirecek şekilde çizmiş olsaydım, o zaman burada üç tane ok varsa burası buraya paralel olacak. Çokgenlerde unutmuyoruz. Şimdi paralellik söz konusuysa benzerlik arayabiliriz. Z, U, zikzak arayabiliriz. Çoğunlukla benzerlik sorusu veya çizdiğimiz zaman işte paralelliklerden gelen dikler falan söz konusuysa bunlardan sorular çözeriz. Bu birinci özelliğimiz. İkinci özelliğimiz, kenar sayısı çiftse bu tekse ne olacak? Eğer kenar sayımız tek ise yansıma ekseni dediğimiz, yani simetri ekseni oluşacak. Bu da bize eşkenar üçgenden tanıdık gelecek. Ben hemen şuraya kenar sayısı tek olan bir düzgün üçgenimizi çiziyoruz. Düzgün üçgenimiz neydi? Eşkenar üçgendi. Bütün kenarları birbirine eşitti. Peki bir köşeden karşı kenara ben bir dik atsam, bir köşeden karşı kenara bir dik attım buraya. E, o zaman ne yapacaktı? Tabanı iki eş parçaya bölecekti. Açıortay olacaktı. Bunlar eşkenar üçgende olduğu gibi düzgün beşgende, düzgün yedigende de olur ki soruların çoğu düzgün beşgen üzerinden gelecektir. Hemen buna bir bakalım. Misal kenar sayımız beş. Bir köşeden karşı kenara bir dik indiğimiz zaman taban iki eş parçaya bölecek. Bir şey daha açı iki eş parçaya bölecek. Yani simetri ekseni. Simetri ekseni ne demekti? Şu doğru üzerinde ben çokgenin bu tarafını katladığım zaman bu tarafı elde ederim. Bu sadece A noktası için geçerli değil. Hangi köşeden karşı kenara dik çizersen çiz, aynı sonuçla karşılaşacaksın diyoruz. Kenar sayısı çiftse paralel olacak. Kenar sayısı tekse bir köşeden karşı kenara çizdiğimiz doğru simetri ekseni olacak. Yani açıortay ve kenar ortay olacak. Hemen sorularına bir bakalım. Bu özellikle ilgili ilk sorumuz dokuzuncu sorumuz. dokuzuncu sorumuz için bakıyoruz. Kaçgen? Beşgen. Diklik söz konusu şekil üzerinde verilmiş. beş verilmiş, on üç verilmiş.
on bir verilmiş, x sorulmuş. İlk sorumuz, bakıyorum hemen. Kenar sayısı tek. Bir köşeden karşı kenara bir dik inilmiş. İnilen bu dikle ilgili bildiğimiz iki şey vardı. Bir, burası hem açıortay olacaktı hem gelip tabanı iki eş parçaya bölecekti. Yani diklik, açıortay ve kenarortay üçü bir arada olması gerekiyordu. E şimdi burada bakıyorum. Hemen tanıdık bir şey gördük. beş var, on üç var. O halde burası on ikidir. beş, on iki, on üç üçgeni. E burası on iki ise e burası da on ikidir. E şu üçgenimize baktığımız zaman bir kenarımız on iki, diğer kenarımız burası komple on altı, on iki, on altı, yirmi üçgenimiz var diyoruz ve ilk sorumuzu çözüyoruz. Hemen bir başka sorumuzla devam edelim. A B C D E düzgün beşgen. Diklik söz konusu verilmiş. Burada bir orantı verilmiş. Orantıyı yerleştirelim hemen. G F uzunluğuna ben K dersem B G uzunluğu üç katı olacaktı. Buna bunun önündeki sayı yazıyorduk. O zaman buraya K dedim. Burası üç K. Tamam, burasını da hallettik. dört birim verilmiş soru üzerinde, buna göre düzgün beşgenin çevresi kaçtır? Tekrar beşgen, kenar sayısı tek. Kenar sayısı tekse bir köşeden karşıya çizilen dik tabanı iki eş parçaya bölecek. Başka ne yapacak? Açıyı iki eş parçaya bölecek. Evet, buradan bakıyoruz. Burada bir kenarım burası K artı dört oldu. Burası üç K oldu. O zaman burası da üç K olması gerekiyordu. E, o zaman buraya iki K'lık bir uzunluk kaldı. iki K'mız eğer dört ise buradan K'nın iki olduğunu buldum. Ve benim bir kenarım, renk değiştirelim, bir kenarımız altı oldu. E burası altı, burası altı diye devam edecek. Kaç tane kenarımız var? beş tane altımız var. Bize çevreyi verecek. Çevremiz otuzmuş dedik. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet, bu sorumuzda da yine düzgün beşgenimiz var. Düzgün beşgense yine kenar sayımız tek. Diklik söz konusu. Evet, diklik söz konusuysa ne biliyorum? Tabanı iki eş parçaya bölecek. E burada çift çizgi kullanılmış orta nokta. Ben de burada çift çizgiyi kullanıyorum. E, eşitlik verilmiş soru üzerinde yedi verilmiş. Bize x sorulmuş. Tekrar olacak. Hemen diklik var, kenar ortay var. Açıortayımız eksik. Burada hemen açıortay ne işe yarayacak? Açıortay şu işimize yarayacak. Burası A, burası A şeklinde isimlendirirsek burası iki A. Hatırlayın, açıortayda şöyle bir şey söylemiştik. Kollar bacaklarla orantılı olacaktı. Kollar neresi, bacaklar neresi? Kollarımız A ve iki A, bacaklarımız X ve yedi. O halde bura burayla orantılı, bura burayla orantılı.
iki A'ya yedi düşmüşse A'ya ne düşecek? yedi bölü iki düşecek diyoruz. Evet, tekrar dönüyorum bu özelliğime. Bu özelliğimde şundan bahsedeceğim. Düzgün altıgen arkadaşlar. Düzgün çokgenlerde düzgün altıgen en önemli çokgenlerimizden bir tanesi. Oyun hamuru gibidir ve her şekle girer bu düzgün altıgen. Bolca sorusu olduğu için bunun üzerinde ayrıyeten bir durmak istedim. Şimdi düzgün altıgende tekrar karşılıklı kenarların birbirine paralel olduğunu biliyorum. Bir başka saklanmış paralelliğimiz var. A'dan C'ye, F'den D'ye çizdiğimiz zaman burada bir dikdörtgen oluşuyor. Burada da dikdörtgen olmasından dolayı bir paralellik oluşuyor. Bunun üzerinde ayrıyeten bir duralım. Düzgün altıgenin farklı farklı özellikleri var. Onları tekrar tekrar anlatacağım. Şimdi buralarda bir köşemizin üzeri renk değiştirelim. Buranın yüz yirmi derece olduğunu biliyorum. E, düzgün çokgense bu, bütün kenarlar birbirine eşit. O halde burası otuz otuz yüz yirmi oldu. otuz otuz yüz yirmiden dolayı burası A, burası A ise burası A kök üç olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde buraya da hemen burası A, burası A, burası A kök üç şeklinde bir otuz otuz yüz yirmi de burada var. Yine devam ediyorum. E burası yüz yirmi derece ise burası komple yüz yirmi derece olacaktı. E burası yüz yirmi derece olması için buraya kaç kaldı? doksan derece. Aynı muhabbetten dolayı yine burası doksan derece. E o zaman buraların bakın birbirine paralel olduğu çıktı. Burada bir dikdörtgen, burada bir otuz otuz yüz yirmi, burada bir otuz otuz yüz yirmi üçgeni elde etmiş oluyoruz. Buradaki paralellik de bazen işimize yarayacak. Şimdi bununla ilgili bir soru bulup hemen dönüyorum. Evet, sorumuzu bulduk. Burada on altıncı sorumuzda devam ediyoruz. Yani soru sayılarının karışık olması ile ilgili şu açıklamayı bir getireyim arkadaşlar. Eğitim Vadisi'nin T Y T Soru Bankası ve Bilgi Sarmal'ın T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'ndan sorular derledim. Ona göre hangi özellikle ilgili sorumuz varsa onları cımbızlayıp cımbızlayıp özellik soru özellik soru arkasından da soru yağmuru videosuyla karşınızda olacağım. O yüzden soru sayıları birazcık karışık gidebilir. Takip edin. Bilgi Sarmal'dan, Eğitim Vadisi'nden sorularımızı temin edebiliriz. Dedim ve soruma dönüyorum. on altıncı sorumuz. on altıncı sorumuzda düzgün altıgenimiz var. Düzgün altıgende işte burasının on olduğu ve eşitliğin verildiği görülüyor. Buna göre x'imiz kaçtır? E, paralellik söz konusu mu? E, karşılıklı kenarlar birbirine paraleldi. E, paralellik varsa burada bir kelebek benzerliği oluştu. Kelebek benzerliğinde burasına A, burasına A dersem burasının iki A olduğunu biliyorum. iki A'nın A'ya oranı ikiye bir. onun X'e oranı olacak. İster bu şekil yazarım. iki A'nın A'ya oranı, onun X'e oranı. İsterse iki A'ya A, ona beştir deriz. Buradan zaten içler dışlar yaptığımız zaman X'in beş olacağı gözükecek. Kolay bir sorumuzdu. Öğretici sorumuz. Basitten zora doğru gideceğimizi söylemiştik. Hemen bir başka sorumuza bakalım.
on yedinci sorumuz. Yine düzgün altıgenimiz var. Düzgün altıgende bir ve bir olarak verilmiş, üç verilmiş. Yukarıdaki verilere göre x kaçtır diye sorulmuş. Şeklimi ben bir tık daha büyüteyim. Bu sorudan devam edelim. Şimdi buraya baktığım zaman e, burası bir, burası üç, bir kenarımın dört olduğunu biliyorum. O halde burası da dört, burası da dört dedim. E, buraya üç kaldı. Şimdi hangi şekil olursa olsun analitik geometride daha çok karşımıza geliyor ama bir burada nokta, bir burada nokta, bu ikisi arasındaki mesafe sorulmuşsa bu ikisi arasındaki mesafeyi en kolay ben bir dik üçgen elde ederek burada Pisagor bağıntısından soruyu çözebilirim. O halde ben burada x'i bulmak istiyorsam ben bu x'i bir dik üçgen haline getireceğim. Şimdi burayı hipotenüs yapacaksam ben o halde şöylece bir doğru çizeceğim. Burada bakın şu, hatta şurayı da kesikli çizgiyle tamamlayalım. Şu üçgen benim sorumu çözecek üçgen, bu üçgen. Ben şurayı bulabilirim ama burayı biraz önce bahsetmiştim. Ben buradan buraya A'dan C'ye bir köşegen çizdiğim zaman düzgün altıgense düzgün altıgenin bir iç açısı kaç derece? yüz yirmi derece. Burası yüz yirmi ise ikizkenar, ikizkenardan dolayı buralar otuz, otuz. O halde buraya ne kaldı? doksan derece. E ben de buradan doksan derece inmiştim. O zaman burası buraya paralel oldu ve uzunluklar birbirine eşit oldu. Neden uzunluklar birbirine eşit? Hocam burası da doksan derece. Ya burası da doksan derece. Bir dikdörtgen elde ettim. Veya karşılıklı kenarların paralel olduğundan da düşünebiliriz bunu. Geldim dört, dört ise burası dört kök üç. O halde burası da dört kök üç. Hani dikdörtgen oluşmuştu. Dikdörtgense burası bir ise burası bir. Şu üçün artık burası iki kaldı. Ve burada Pisagor bağıntısı uyguluyorum. X kare eşittir dört kök üçün karesi artı burada da ikimiz var. ikinin karesi. E buradan x karemiz yine eşittir. dört kök üçün karesi kırk sekiz. Neydi? dördün karesi ve kök üçün karesinden. Artı buradan da dört geldi. X kare eşittir. Burada elli iki. E her tarafın karekökünü alıyoruz. X eşittir. Kök elli iki yani iki kök on üç oldu diyorum. Evet, geliyorum bir diğer özelliğime. Bu özelliğimde aynı sayıda kenarı birleştiren köşegen uzunluklar birbirine eşit. Aynı sayıda kenarı birleştirecek. Yani ne demek istiyorum? Misal şu kenar, e, şu köşegen kaç tane kenarı birleştirdi? Bir A B, bir de B C. Yani iki tane kenarı birleştirdi. E, şu köşegen kaç kenarı birleştirdi? Bu da iki tane kenarı birleştirdi. O zaman bu kırmızı uzunluklar birbirine eşittir. Misal mavi ile gösterelim. Şu köşegen sayıyorum bir, iki ve üç tane kenarı birleştirdi. E bu köşegen kaç tane kenarı birleştirdi? bir, iki, üç tane kenarı birleştirdi. O halde maviler kendi arasında eşit, kırmızılar kendi arasında uzunluk olarak birbirine eşitmiş. Bununla ilgili hemen bir sorumuzu ayarlayalım.
Evet, geliyoruz on ikinci sorumuza. on ikinci sorumuzda düzgün beşgenden bahsedilmiş. Eşitlikler söz konusu. Bu eşitlikler farklı farklı yerlerde eşitlikler varsa büyük ihtimal ikizkenar çıkma ihtimali yüksektir diyorum. on sekiz derecemiz verilmiş. Soru üzerinde bütün bilgiler işaretlenmiş. O halde soruyu çözüyoruz. Şimdi burada yine bir hatırlatma yapayım. Soruları lütfen sen durduruyorsun. Bir önce kendin uğraşıyorsun. Sonra devam ediyorsun. Bu tekrar olacak. Hemen hemen her videomda bunu tekrar edeceğim arkadaşlar. Lütfen bu şekilde geometri öğrenilebilir. Başka türlü geometri sadece izlersin, dinlersin, anlarsın ama kalıcılığı çok az olur. Kalıcı olması için önce sorulara sen uğraşıyorsun diyorum ve devam ediyorum. Düzgün beşgende şu köşegenimi dikkatlice inceliyorum. Bu köşegenim, şöyle kırmızıyla belirtelim. Kaç kenarı birleştirmiş? bir, iki tane kenarı birleştirmiş. Ya ben buradan bir, iki tane kenarı birleştiren bir köşegen çizsem, bir, iki tane kenarı birleştirdi. O halde burasıyla burası birbirine eşit olacak. E burayla da bura birbirine eşit verilmişti. O halde şunu da çizdiğim zaman bu kırmızı çizgilerin üçü birbirine eşit. Saklanmış ikizkenarlar çıkacak demiştik. Burada bakın saklanmış bir ikizkenarımız var. Geliyorum. Düzgün beşgen farklı bir renkle. Şurası kaç derecedir? Düzgün beşgenin bir iç açısı. Uzun uzun yapmayacağım. Yani üç yüz altmış bölü n'den dış açıyı bulup iç açıyı bulabiliyorduk. Burası yüz sekiz derece. yüz sekiz derece ise buralara kaçar derece kaldı? İkizkenar üçgenimiz burası. yüz sekiz, yüz seksenden çıkarttım yetmiş iki. Böldüm ikiye, otuz altı buraya, otuz altı buraya. Burasını komple kontrol ettiğim zaman kaç oldu? kırk, elli dört derece. Burası elli dört derece ise yüz seksenden elli dördü çıkartıyorum. yüz yirmi altı. O halde yarısı burada, yarısı burada olacak ikizkenar üçgenden dolayı altmış üç derece buraya, altmış üç derece buraya çıkacak. E burası otuz altı idi. altmış üç, otuz altı çıkarttım. yedi ve yirmi yedi derece bizim cevabımız oldu. Hemen bir başka soruyla devam edelim. Geliyorum. Yine düzgün altıgenimiz var. Doğrusal olduğu söylenilmiş. Kastamonu, Adana, Bursa. Kastamonu, Adana, Bursa. Yani burası doğrusal ise şurada komple bir yüz seksen derecemiz söz konusu. Eşitliğimiz var. Yine bakın saçma sapan yerlerde eşitlikler varsa bunlar büyük ihtimal bir araya gelecek ve ikizkenar oluşturacak. Bunu unutmuyoruz. Ve x verilmiş. Şu uzunluk, şu uzunluğa eşit ve bunları bir araya getirmek istiyorsam ben şuradan şöyle bir köşegen çizdim. Dikkat edin, bu mavi çizgi, mavi köşegenimiz bir, iki tane kenarı birleştirmiş. Bizim çizdiğimiz, hatta bunu da maviyle çizelim biz. Şöylece. Bu mavi çizdiğimiz doğru da yine bir, özür, bir, iki kenarı birleştirmiş. O halde buralar birbirine eşit. E burada saklanmış bir ikiz kenarımız çıktı.
Bura buraya eşitse şu açıyı bulursam, ben bu açıyı bulursam buraları bulacağım demektir. Öncelikle şurası komple yüz yirmi derece. Kenarlar eşit olduğu için buralar otuz derece, otuz derece. E bunun bir parçasını bulduk. E düzgün altıgenin şurası dış açısı. Burası dış açısıysa dış açı üç yüz altmış bölü altıdan altmış derece. E, o zaman burası da altmış derece ise e, burası totalde doksan derece oluşturdu. E, ikizkenar dik üçgen, ikizkenar dik üçgende burası doksan ise burası kırk beş. Lazım değil ama burası da on beş derece olsun ki kırk beş kırk beş doksan derece olsun. Geliyorum son sorumuza bununla ilgili. Güzel, hoş bir soru. İşlem noktasında çok fazla işleme gerek yok. Sadece sayısal mantığını anlarsan soruyu çok rahat bir şekilde çözüyorsun. Aşağıda verilen balkon demirleri arasında birbirlerine uç noktaları değecek şekilde eş, düzgün beşgenler biçiminde süs yapılmış. Şekildeki süslemede kullanılan mavi renkli çubuklar, buradaki mavi renkli çubuk, çubukların uzunlukları toplamı altı yüz kırkmış. Buradaki bütün mavi renkli çubukların toplamı altı yüz kırk ise bize balkonun uzunluğu sorulmuş. Burada yine tekrar diyorum, bunu bir durdur. Mantığı nasıl? Ne yapabilirim? Çok fazla işleme ihtiyaç duyacağımız bir soru değil. Sadece mantığı anlaşılmış mı, anlaşılmamış mı onu test edebileceğimiz güzel, hoş bir soru. Evet, bu soruda şuna dikkat edeceğiz. Burada bakıyorum kaç tane köşegen olduğunu, daha doğrusu kaç tane çokgen olduğunu bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Her bir çokgende iki tane köşegenimiz var. Mavi çizgilerimiz, mavi çubuklarımız var. Bunların hepsinin toplamı altı yüz kırk ise. Şimdi bakıyorum bu mavi çubuklarımız, mavi demir çubuklarımız. Ee, demirden bahsetmiş mi? Ben uydurmuş da olabilirim. Mavi çubuklar, mavi renkli çubuklar demiş. Evet, mavi çubuklarımız için konuşuyoruz. Bir köşegen iki tane kenarı birleştirmiş. E, bu köşegene bakıyorum, bu da iki tane kenarı birleştirmiş. Bunlar birbirine eşit. E, bakıyorum yine burada iki tane köşegen, iki tane, iki tane kenarı birleştirmiş, iki tane kenarı birleştirmiş. Hepsi birbirine eşit. Ben farklı bir renkle bunu vurgulamak istiyorum. Burada iki tane mavi çubuğumuz var. Şunu çizersem bir tane kırmızı çubuğumuz var. Ama bu kırmızı çubuğun uzunluğu da bunlara eşit. Neden? İki tane kenarı birleştirmiş. E şu kırmızı çubuğu çiziyorum. Burada da iki tane kenarı birleştirmiş. E o zaman bu da eşit. E bu da eşit şeklinde devam edecek. E o zaman burada bir, iki, üç, dört bilmem kaç tane beşgen var. Hepsinde iki tane mavi çubuk var. İki tane mavi çubuk olduğu zaman toplamımız altı yüz kırk.
E peki ben sadece kırmızıları hesaplamak istesem, işte bilmem kaç tane düzgün beşgenim var ama bu sefer hepsinde bir tane kırmızı çizgimiz var. E o zaman iki tane mavi çizgilerin toplamı altı yüz kırk ise bir tane kırmızı çizginin toplamı üç yüz yirmi, bunun yarısı olacak. Toparlıyorum. Her birinde iki tane olması yerine biz bir tanesini hesapladık. Her birinde iki tane vardı, biz bir tane hesapladık. İkişer ikişer saydığımız zaman altı yüz kırk olacakmış. Tek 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 saydığımız zaman bunun yarısı üç yüz yirmi derece olacaktır dediğimiz güzel bir soruydu. Evet, geldim düzgün çokgenimin bir diğer özelliğine. Bu özellik işin açığı birazcık da çemberle ilgili. Çemberle aran nasıl, umarım iyidir. Çemberde açı, yani çok fazla öyle ağır bir çember konusu bilmeye gerek yok. Sadece çemberde açı ile ilgili birkaç tane özelliğimiz var. Ondan bahsedeceğiz. Düzgün çokgenle ilişkilendireceğiz. Sonra soruları çatır çatır çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi çemberle ilgili ne biliyorum? Ne biliyorum? Eğer bu uzunluklar çember için kiriş mi oluşturuyor? Kiriş uzunluklar birbirine eşitse arkasındaki şu yay ölçüleri de birbirine eşittir. Alfa derece, alfa derece, alfa derece. Ben burada sembolik olarak düzgün sekizgen aldım ama bu sekizgenle bağlı kalmıyoruz. Beşgen, ongen, on beşgen, n'gen, kaçgen olursa olsun ben bunu n'gen şeklinde anlatacağım. Şimdi bu yay ölçüleri birbirine eşit. Peki burada sekizgen üzerinden konuşacak olursam kaç parçaya bölmüşüm? sekiz parçaya bölmüşüm. Toplamda kaç dereceydi burası? üç yüz altmış derece. O zaman ben bir tane alfayı bulmak için üç yüz altmışı sekize bölerim. Ya bu üç yüz altmışı sekize böldüğüm zaman sekizgen için. Ben genel terim için konuşacağım demiştim. Bu sekizgen değil de n'gen olsaydı üç yüz altmış bölü n benim alfamı verecekti. Buraya hemen yazalım. üç yüz altmış bölü n. Hepsi üç yüz altmış bölü n. E geliyorum. O zaman burası da üç yüz altmış bölü n. E burası da üç yüz altmış bölü n. Şimdi burada şurası da bizim çemberimizin merkezi ise merkez açı neydi çemberlerden hatırlayalım. Bilmiyorsak da burada hemen altını çiziyoruz. Merkez açı gördüğü yayla birebir aynıydı. Kopyala yapıştır. Burası üç yüz altmış bölü n ise burası da üç yüz altmış bölü n. E burası üç yüz altmış bölü n ise burası da yine üç yüz altmış bölü n olacak dediğim. Şimdi üç yüz altmış bölü n de bana bir yerden tanıdık geliyor. Sana da geliyor mu? üç yüz altmış bölü n'i biz daha önce nerede kullanmıştık? Düzgün çokgenin bir dış açısını buluyorduk. Bir dış açıyı buluyorduk. E, o zaman şimdi özelliği toparlıyorum. Geldim. Ya çemberin bir dış açısı, yani çemberin daha doğrusu bir parçası, çemberin dış açısı demeyeyim. Çemberin bir parçası, bu kirişlerin arkasında kalan açı bizim düzgün çokgenimizin bir dış açısı ölçüsüne eşitmiş. Bitmedi.
Bu merkezde oluşan ve bir tane bakın bir tane kirişi gören açımız, şu merkez açımız, o da üç yüz altmış bölü n, yani bir dış açımızmış. O zaman burası da bir dış açı. Düzgün sekizgen için konuşacak olursam buralar kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beş diye gidecek. E bu düzgün altıgen olsaydı buralar altmış, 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 altmış şeklinde ilerleyecekti. Burada hemfikiriz sanırım. Hemen gelelim buraya. E şimdi burası düzgün sekizgen için konuştuğumuz zaman üç yüz altmış bölü n, yani kırk beş derece. Engen için konuşursak burası üç yüz altmış bölü n dedik. İyi güzel hoş. Şimdi çevre açı ile ilgili konuşalım. Geliyorum. Çevre açı neydi? Çevre açıyı şurada hemen bir basitçe bir çizim yaparak hatırlatalım. Ondan sonra oraya geçelim. Çevre açı çemberin üzerinde olacaktı açımız. Eğer burası x derece ise gördüğü yay, gördüğü yay iki x olacaktı. Veya tam tersten söylüyorum. Burası iki x ise burası x olacaktı. O halde toparlayacak olsam merkez açıdan dolayı burası üç yüz altmış bölü n ise burası da üç yüz altmış bölü n. Peki ben bunu çevre açı yapsam nasıl? Farklı bir renkle yeşille çizeyim. Şuradan şöyle bir çizim yapsam bakın. Şurada oluşan, şurada oluşan açı çevre açıdır. Çemberin çevre açısı. Kimi görüyor? üç yüz altmış bölü n'i. O zaman burası yarısı olacak. Yani burası yüz seksen bölü n derece olacak. Veya bunu genelleyecek olsam mesela şuradan şöyle çok çirkin oldu. Hemen şöyle düzeltelim. Sağ olsun teknoloji sağ olsun. Şu açı bakın kaç tane kenarı görüyor? Şu açıya baktığım zaman şu kenarı görüyor. Yani bu kenarın arkasındaki açıyı görüyor. O zaman burası yine yüz seksen bölü burası yüz seksen bölü n olacak. E bir tane kenarı gören yüz seksen bölü n. Mesela iki tane kenarı görseydi, şöyle olsaydı, şu açımız kaç tane kenarı görüyor? üç yüz altmış bölü n, üç yüz altmış bölü n, burası yedi yüz yirmi bölü n. O zaman burası yarısı üç yüz altmış bölü n olacak. E şurası bakıyorum yani şöyle kısacası şunları uzatacak olsam şöylece her biri eşit olacak şekilde şöyle renkli renkli yapalım. Şurası nokta, e burası nokta, burası nokta. Gördüğü parça kaç parçaysa o kadar olacak diyoruz. Bunun hemen bir sorusuyla devam edelim. Evet, geliyorum. Bu sorumuz buna güzel bir örnek olacaktır. Şimdi buraya baktığım zaman e, burada düzgün bir çokgen olduğunu vermiş ama kaçgen olduğunu vermemiş. Kaç kenarlıdır diye bize sormuş. Burada otuz altı derece verilmiş. Şimdi bu otuz altı dereceyi düşünüyorum. Sanki bunun çevresinde çember varmış gibi gözünüzde canlandırın. Çevresinde ne geçiyor? Çember geçiyor. Şuradan ben bunları parçalasam, yani şöylece çizdiğim zaman bunların her biri her biri eşit olacaktı. Yani şurası, şurası, şurası eşit olacaktı. O halde otuz altı idi. on iki, on iki, on iki olacak. Şimdi şurada merkez olduğunu kabul ediyorum. Merkez nerede bilmediğim için rastgele bir yer aldım. E ben şöylece birleştirsem, misal şurayla birleştirmiş olsam.
Ya burası on iki derece ise şurası, yani burada çemberimiz vardı ya, çevre açıdan dolayı burası on iki ise burası iki kat oluyordu, yirmi dört. E burası yirmi dört ise merkez açımız da, merkez açımız da bunun aynısıydı, yirmi dört derece. E burası yirmi dört derece, hemen durdum. E burasını ben nasıl buluyordum da merkez açı neyin eşitiydi? Düzgün çokgenimin bir dış açısıydı. Yani üç yüz altmış bölü n yirmi dörtmüş. üç yüz altmış bölü n yirmi dört bir dış açımız. N'i bulursam kenar sayısını buluyorum. üç yüz altmışı kaça bölersem yirmi dört elde ederim? N eşittir on beş diyoruz. on beş kenarlıymış. Vuruyoruz doğru seçeneğimize. Arkadaşlar burada kalıyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Güzel bir video oldu. Devamı gelecek. Düzgün altıgenle ilgili muazzam sorularımız olacak. En çok soru dediğim gibi düzgün altıgen, düzgün beşgen ve düzgün sekizgenden geliyor. Ha, diğerlerinden gelmiyor değil. Geliyor ama bunlar daha ağırlıklı geliyor. Düzgün altıgeni oyun hamuru gibi oynayacağız. Her şekil sorusunu çözeceğiz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Beğeni ve desteklerinizle, yorumlarınızla bizi destekliyorsunuz. Bize kuvvet veriyorsunuz. Görüşmek üzere.